Dünyanın dört bir yanından iyi ve güzel haberlerle karşınızdayız. Bugün ilk durağımız Almanya. Kur'an-ı Kerim'in modern bilimle birlikte yorumlandığı özel bir tefsir çalışması Almanya'da tanıtıldı. Bilim ve Hikmet Enstitüsü'nün organize ettiği bu özel etkinlik 120'den fazla bilim insanının katkısıyla hazırlandı. Amaç, Kur'an-ı Kerim'i bugünün insanına daha derin, daha anlaşılır ve daha yaşanabilir bir dille sunmak. Almanya'dan bir başka güzel haberimiz daha var. Augsburg kentinde düzenlenen panelde Hoca Efendi'nin birlikte yaşama kültürü konuşuldu. İonian Üniversitesi'nden Profesör Sotirios Livas, hoşgörü ve diyaloğun somut örneklerini anlattı. Profesör Doktor Mehmet Ateş ise Hoca Efendi'nin çözüm odaklı yaklaşımını vurguladı. Şimdi ta uzaklara, Güney Afrika'ya gidiyoruz. Ülkenin dört bir yanından öğrenciler Midrand Nizamiye Okulu'nda düzenlenen Türkçe şöleninde bir araya geldi. Türkçe şiir, şarkı ve ilahiler okudular. Şimdi rotayı Hollanda'ya çeviriyoruz. Hollanda'nın Nijmegen şehrinde Çağlayan Dergisi Birlikte Yaşama Kültürü temasıyla bir sempozyum gerçekleştirdi. Katılımcılar uluslararası uzmanlardı. Farklı kimliklerin bir arada huzur içinde yaşaması için önemli mesajlar verildi. Doktor Ahmet Kurucan, Batı ülkelerinde yaşayan Müslümanların toplumla ilişkilerine katkı sunan insanlar olmaları gerektiğini vurguladı. Bir güzel haber de Romanya'dan. Romanya'nın başkenti Bükreş, 14-19 Mayıs tarihleri arasında uluslararası bir diyalog zirvesine ev sahipliği yaptı. Evrensel Değerler ve Diyalog Derneği ADVU'nun düzenlediği zirvede 48 farklı ülkeden 273 katılımcı vardı. Bu yıl üçüncüsü düzenlenen etkinlikte Hoca Efendi'nin vefatının ardından hizmet hareketinin toplumsal sorunlar hakkındaki çözüm önerileri tartışıldı. Bugünkü iyilik turumuzu Fransa ile bitiriyoruz. Fransa'da 2015'ten bu yana Ensemble avec Marie girişimiyle Hristiyanlar ve Müslümanlar arasında barışı, karşılıklı saygıyı ve birlikte yaşamı teşvik eden faaliyetlerle bilinen Efesya Hareketi, çalışmalarının 10. yılını kutlama amacıyla bir etkinlik düzenledi. Paris Platformu Derneği de etkinlikte yer aldı. Konuşmacılar dinler arası diyaloğun önemine değindi. Bugünlük bizden bu kadar. Siz de bu güzel etkinliği, hikayeyi ya da başarıyı dünya duymalı diyorsanız hizmettenegonder@gmail.com'a yazın ve iyiliği hep birlikte yayalım. Görüşmek üzere.